Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Bilal Bey bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Ee, evet arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi klimanın sezonu kapanmıştır beyler. Bu klimayı iki bin yirmi beş yılından Ağustos'tan ilk başlayışı tarihini Ağustos'ta alındı. Yani Ağustos Eylül'e kadar iki ay, e, bir aydan kullanıldı beyler. Bu şekilde artık hani bu babanın yurt dışından hani, e, çıkacağını belli olamayacağı belli mi belli olmayacağı da hani baba almıştı son dakikalarda klimanın geleceğini gelemeyeceğini belli olamayıcı da artık bu tarihi kaçırmıştı. O tarihini kaçırdı. Bu klimayı uzun süre kullanamadık biliyorsunuz arkadaşlar. Bir ay beri kullanıldı. Ağustos ayında Eylül'de beyler. Şu an Ekim ayına girdik. Ekim'de Eylül'den Eylül'ün sonuna geldikçe kapattık klimayı. Üzerine bir örtü örttük, bir toz girmesin diye. Dışarıdan gelenlerden hani filtresini yeni temizledim çünkü. Neden biliyor musun yani arkadaşlar? Yaza kadar temiz dursun çünkü beyler. Yaza yaz da gelince yine bu, bu klima aynı şekilde bakıma girecek. Yeni yine yani filtresini yeni sökeceğim arkadaşlar. Yeni filtresini, klimanı soğutma kapasitesini yine de yıkınacak, yani tekrar bakıma girecek. Klimayı komple sökülmeyecek. Onu sökülmesi servisini amaçlı beyler. Onun için çünkü tehlikeli madde var, gazı var çünkü. Daha başka hiçbir şey açamıyoruz. Hani annem de uyarıyor bana. Sakın buna başka hiçbir şeyin içine bir şey açmasın diyor klimanın. Hava soğutucu tamam da yani biz o hava soğutucunun on günü motoru söktük beyler. Biz onu on gün motoru yapamayız, yani sökemeyiz. Onun içinde bulunan gazın deposu var. Ona bir şey yaparsak yoksa gaz kaçağı olursa Allah cennet hiç kimse bu durumu göstermesin diyeceğiz. Arkadaşlar gerçek yangın riski, şeyler riski. Binayı da çok fazla bir de iler yani havayı da uçurmayalım al abi. Evet arkadaşlar zaten sigor-, sigortası var abi klimanın. Koltuğum orada iki tane sigorta var orada. Odanın elektriği kapatıyor. Birinde bir ikincisi de e, sigortasında da klimanın elektriği kapatıyor abi. Klimanın gücünün kaynağını artı, e, artının kırmızının kablosunun gücünün kaynağını kesiyor. O zaman klimada elektrik yakmıyor fazla, bir de klima çalışmıyor. Klima da başına e, şeylerle dertini ele ele getirmez ve de la, e, arıza riskini yaşatmaz. Bu şekilde. Klimayı da sıkıntılarda yaşatmaz o zaman abi. Gerekli çalışması için sigortasını taktık, sigortasına inikti. Klima alınmadan önce takıldı sigortası. Burada az önce saç kurutma makinesine bağlıydı. Zaten orada fiş takılıydı. Sigortayı indirdikten sonra o fiş de gücü kaynağı da kesiliyor. O fişle de aynı şeye bağlı klimayı. Klimayı aynı şekilde o fişe de takmıştım. Onu da bağlamıştım.
Elektrikte zaten belli olması için zaten kontrol kaleminde zaten artıyı değdirince anlayacaksın zaten. Eğer ki sigorta inikse kontrol kaleminde bir şey yanmıyorsa zaten elektrikte çarpışma tehlike riski yaşatmayacaksınız hayatımızda. Klimayı da başına gelmeyecek bu şekilde. Klimayı temiz kullanmayı her zaman devam ediyoruz. Bak burada hala bu etiket hala, ben bu etiketi bırakacağım kesinlikle. Az sınırlı, elektrik sınırlı beyler. İlerleyen zamanda bir servisi gel geleceğini, o servisleri gerçekten bir, çok bir işimizi görür, görecek servisleri. E bize de işimizi gör, görebilir. E zaten buradan bakılınca etiket fazla görünmüyor yani. Etiketi zaten yanına yapıştırmışlar. Klimanın tam ortasını yapıştırmamışlar sonuçlarda. Yani güzel bir klima baya ilk defa bir ayda gitti yani. Ağustos geldi, Eylül'e eklediği zaman hele bir ay, bir ay öncesi geçiyor sonra. Bu klimayı hayatımda ilk defa Eylül'ün sonuna kadar kullanmış olacağım. Artık bu klimayı iki bin yirmi altıya girmeden hiçbir zaman bu konular çalışmayacak abi. Test etmek yok. Birilerinde et, etmek yok. Ve hiçbir şey yani ilgilenmek yok, kurcalamak yok. Merakını takılmak yok, merakını edinmek yok. Siz de klimanız varsa siz de aynı şeye erteleyin. Yazın sonuna nasıl geliyor erteleyin, onun da gibi erteleyebileceksiniz. Ertelesiniz iyi olur yani. Havalarda kışın normalde saçmalık klima kullanmak yani. Klimayı kullanan da oluyor, sıcak modu var. Klimalarda sıcak modu var ama bu klimayı ben araştırdım, komple sıcaklık kapasitesi yokmuş yani bunda. Yani sadece soğutuyormuş bir tek, yani soğutmanın kapasitesinde dışında başka çünkü kapasite yok çünkü beyler. Bu klimanın modeli öyleymiş yani. Sadece sadece bir tek Haziran, Temmuz, Ağustos üç ayda kullanmak, kullanmak için yapılmış bir klima. İnsanlar bunları satın aldıkları zaman dört ay bile Eylül'e kadar kullanacaklar. Ekim'e kadar sıcaksa ülkenin, ülkenin neresi sıcak olacaksa olsun, ülkenin neresinde sıcak olsun. Mesela bazen Antalya'da çok sıcak oluyor sonuçlarda. Antalya'da kullanıcılar klimanın orada çünkü Ekim'in sonuna kadar kullanabilirler orada çünkü orada bir sıcak bir ülkesi Antalya. Antalya çünkü İstanbul'da bahsetmeyin yani İstanbul'da o kadar yani serinlik hava veriyor. O yüzden o kadar da ihtiyacımızı o yüzden daha çok olur çünkü gerekli duyulmuyor çünkü. O yüzden de ben sana söyle söyleyeyim. Örtüyü güzel tutması için, böyle bir düzgün durması için bu, bu örtünün bir sürü şefla bantla bantladık. Klimayı komple bantladık. Şöyle bir şekilde üzerine komple kapattım. Göstergesini de komple tozlar da kirlenmesin diye bu to bir örtülü önlenmemeye çalışacak. Tozlara bir de önlenecek.
Yani artık hani kullanmayacağım anlama gelecekse kapatayım yani. Kapatacağını öyle diyeyim yine sana yani. Bunu daha çok yazın kullanmak için çünkü sıcaklık sıcağı yok çünkü. Sıcağı kapasitesi yeri ye modu yok, yeri ayrı bir deposu yok abi. Ayrı bir gazı yok. Fabrikası öyle yönetmiş çünkü. Sadece yaz aylarının içinde kullanabiliyorsunuz. Bu klima sadece kışın kullanmak için değil çünkü. Sıcak kapasitesi çünkü yok çünkü. Soğutma kapasitesi olarak geçiyormuş. Ben sana şöyle söyleyeyim. Sadece bu klimalarda değişiyor yani. Soğutma kapasitesi oluyor. İki aynı andan sıcaklık da kapasitesi oluyor. Bu modellerden yokmuş. Sadece soğutma modunda kapasite geçiyor. Farklılık bir şey geçmiyor. Bunda sadece zamanlayıcı var beyler. üç saat ayarlayacaksın. üç saat sonra otomatik kapanma özelliği var bunda bu klimada. Gece modu var. Ben bu klimayı kullanak olarak bir ayda kullanı, kullanan ona ezberledim yani. Ezberleyeceği kadar sonuna kadar. Bu saati hani gösterge saat panelini komple ezberleyebileceğini kadar bu konuyu kullanmayı alışana kadar bu konuyu kullanmayı alıştım. Bu konuyu yani bu kullanmayı yeni öğrendiğim için öğrendiğim öğrendiğim şeylerini aç, e, takipçilerine açıklamaları son dakikalarda elinden gelen açıklamaları getiriyorum sonunda falan. Böyle böyle diyeyim yani. Sonunda falan açıklamaları getireceğim diye sizlerle yani. Evet arkadaşlar. Yani bu su su deposu, su tankı hani sebebim kalacak. Bu saate kalacak yani. Bunu ben kaldırmayacağım. Orada kalacak. Klima ile birlikte kalacak bu. Başka yer çünkü yer yok evde çünkü. Burada duracak çünkü. Şöyle söyleyeyim yani. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Klimanız varsa, klimalı olan evlerde, klimalı bir evde oturuyorsanız klimayı geçici olarak kapatın, bir de iptal edin. Bir de iptal edin böyle veya poşetini sigortasını takarsınız. Sigortayı da indirip gücü kaynağı elektriği kesin. Elektriği kese bir bilmeyen klima servisini çağırıp elektrik bağlantısını sigorta taksın bir derlerler. Servisten hallederler çünkü takarlar. Şükrü.
Sigorta sadece bunu komple buna bağlı değil. Sadece priz var orada. Sigorta orada. Sonra geçiyor buraya, prize geçiyor. Klima da buna da bağlı. Bunu da kesiyor. Klima da aynı şey kestirecek. Klimanın ben hepsini ben klimanın kendi elektriğin kablosunu ben komple kesmedim yani. Klimanın kablosu da orijinali hali kalıyor. Klimanın kablosu hala on numaralık hali orijinalli kalıyorsa orijinali kullanıyorum klimayı. Evet, kanalımıza abone olursanız videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Soğuk bir ülkelerde ülkede yaşıyorsanız geçici olarak kapatsın, bir sigorta taksın, bir sigorta da indirip klimayı komple kapatıp istesinler, ertelesinler. Yılbaşına doğru bir de yeni yıla kadar, yaza kadar ertelesin, bir de iptal etsinler. Çok sıcak havalarda. Tamam, tamam anne. Çok ile sıcak havalarda olan bir bölgede yaşanan olan, çalıştıranlar çalıştırsınlar. Yani soğuk bir ülkelerde olanlar yaşanan, üşünenler, düşünen bu hakkında ilgili kapatabilirler, iptal edebilirler. Bu konuyla, sigortayla geçici olarak kapatılabilir, bu şekilde helal bile ertelenebilir, edilebilir. Yani kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Duvar tipi de böyle örtü bir ötemezsiniz duvar tipi klimalarda. Bu po-, po-, portatif klima ya bu. Portatif. Nobi klima. Onun için de hani her şey oluyor diye. Portatif klima çünkü başka oluyor. E, duvar tipleri farklılık oluyor. Başkalık oluyor. O yüzden duvar tipi de sererseniz duvar tipi de daha çok örtüsü durum tutmaz. Tam üstünden serdim. O örtüyle mevcut e, e, ideal edilip ideali görecek, yaşanacak kullanacağım. Örtü, eler, pislik, tozluk, toz gelmemesini sağlayacak. Kendinize bakın, görüşürüz. Bir dahaki videolarda hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Yakından alayım. Bu şekilde arkadaşlar bantladık. Gerçekten. Gece lambamız, lava, lambalımız var. Burada da görmüş olduğunuz gibi de bilgisayardan, cihazımızdan gelen bağlanan hoparlör cihazımız, ledimiz cihazımız, gözlük temizleme, gözlük koruyucu bir kutumuz. Koygu ile fayda, e, bu yatak arada faydası ediyormuş bayağı. Aynen oldukça. Bir dahaki videolarda görüşmek dileriz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Ne bay bay.